Evet arkadaşlar, sizce bugün ne oynuyorum? Ekrana bakın. Biraz şey olacak. Uzun olacak. Tabii ki de futbol. Evet arkadaşlar, bugün e-futbol oynuyorum. Ve arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. Bir aman turistleri. Bu ara Teen Titans Go'ya sardım. Bu bir esinlenme değildir. Arkadaşlar ben biriyle kapıştım, ona iptal et dedi. Arkadaşlar ekrana bakın, sadece ekrana bakın. Öne bak. Ha. Arkadaşlar hem Kylian Mbappe, Haaland, Ronaldo, Messi. <laughs> Hepiniz selamünaleyküm. Futbol liginden savaşacağım. Kim gelecek? Kimdi lan bu? Arkadaşlar bana 3 kere Real Madrid geldi karşıma.
Bebeğin sevgiyle büyüsün, rahatlıkla yemek
Evet.
Çoban sütleriyle her iki ilk adım keyif söyleniyor. Bebeğinizin ilk adımları için rahat bir konfor, Pro mağazaları ve Pro.com.tr'de.
Ya takımların en sevmediği özelliği hep şey yapmaları. Hep paslaşmaları. Hiçbirinde kalmamalısı.
İçin balans içeriğindeki D vitamini
Gol! Arkadaşlar bugün nedense biraz şey oynuyorum ya. İyi oynuyorum. Cristiano Ronaldo. <laughs> 82. Arkadaşlar SF'nin normalini bilen varsa yorumlara yazsın. Yani SF ne demekse yorumlara yazın. Çünkü ben bilmiyorum. Ya, 3. sınıfa geleceğim arkadaşlar. Şu an yaz tatilindeyim. Çoğu kişi de öyledir.
Birlikte harekete geçerek gezegenimizi koruyabiliriz.
Bu videoyu eğer Ömür veya Toprak izliyorsa lütfen yorum atın. Bir de özellikle de Ömür'den yorum bekliyorum. Ömürler köye gitti.
İçim shut off. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Dun dun. Arkada o adamın ayakları pelikan. <laughs> Arkadaşlar en sevdiğim şey Gumball geri dönüyor sonunda. Yani 1 Temmuz'da bildiğim kadarıyla arkadaşlar olmaya da bilir. Bütün Cartoon Network'ten kaldırılan çizgi filmler geri dönecek. Buna neydi ya? Ne time'dı? Arkadaşlar bir şey time'dı ama neydi? Bu aralar hep şuraya atıyorum. Neden bilmiyorum. Teşekkürler abim. İlk defa bir Kylian Mbappe ile gol atayım ya. Bir durun. Ya kaçırdım. Arkadaşlar bende Milan var. Milan çok kötü bir takım diyerek yoruma geleceksiniz ama. Arkadaşlar Hindistan mı Hint mi? Hint zaten aynı şey Hindistan'la. İşte öyle biri geldi. H ile başlayan biri geldi. Ay Hi deniliyor önce. İnşallah görür. Ömer köyde ama gerçi YouTube kullanabilir. Bugün de bayağı YouTuber'dan bahsettim. Bir tane daha bahsedeceğim. Mazlumun yorumunda çok ufak tartıştık. Yani arkadaşlar öyle bildiğiniz çok uzun sürenlerden değil. İyi ki de değil. Arkadaşlar 3-5 yorumla tartıştık. Kaleciye faul yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kalecileri bayağı iyi. Neyse 1-1. O ne oluyor lan? <laughs>
After 43 minutes is number 22.
Neyse arkadaşlar geçelim burada.
There will be 3 minutes added time.
Every time's okay. Summertime. Birinci yarı bitti. İki yaparsak kazandık demek. Son saniyelerde iki yaparsak kazandık. Yani net. Haaland'ı atmasaydım keşke. Malım ya. Ama Haaland elini şey yaptı. Nane yedik ya. Bir ihtimalle kurtarabiliriz bunu. Yes, kurtardık.
Evet. Konuşmuyorum uzun zamandır. Filmin yarısına daldım. Tabii ki de nedense süper bir takım. Bütün hafta sonları yayınlanıyor. Neyse, hafta sonunun bitmesine bir gün kaldı.
The attendance for this match was 71,649.
Ronaldo. Sonra benim kalem ya, aptalım. 1-1.
Number 16, Lo Celso. Coming on to replace him is number 10.
Hadi ama. Evet arkadaşlar, nane yedik. Bu yüzden bugünlük yeter diyorum ve kapatıyorum. Bay bay.